Sevgili seyirciler, biliyorsunuz Burhanettin Kocamaz Mersin'de yaklaşık 2,5 yıldır Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini yürütüyor. Peki Mersinliler Burhanettin Kocamaz'ın yaptığı çalışmalardan memnun mu? Gelin hep beraber sokağın nabzını tutalım. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Burhanettin Kocamaz'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Herhalde. Evet.
En çok hangi yaptığı uygulamayı beğendiniz?
Görüyorsunuz işte, demeye gerek yok.
Son 2 yıldır evet çok memnunuz. Burhanettin Bey'den de, Büyükşehir'den de yapmış olduğu çalışmalardan da. Ama onun öncesinde 20 senelik Mersin Mersin değildi ama 2 yıldır harbiden Burhanettin Bey'in de çalışmalarıyla biz Mersin'i çok beğeniyoruz. İnşallah çalışmalarında devamını bekliyoruz.
En çok hangi çalışması sizi memnun etti?
En fazla bizi memnun eden Tulumba Durağı'nın tekrardan yıkılıp alt geçit yani battı çıktı yapması. Bir de parklarımız güzeldi ama inanılmaz şekilde pisti. Yani şimdi her şey oturdu ya yerine, öyle söyleyeyim. Mersin Mersin olmayı hak ediyor.
Başkanımızdan memnunsunuz yani.
Biz memnunuz Burhanettin Bey'den.
Merhaba hanımefendi. Burhanettin Kocamaz'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Evet, evet, hem de çok.
En çok hangi çalışması sizi memnun etti?
Şu mesela yolları olsun, sularımız olsun, tertemiz bir su içiyoruz. Yani
Yollar derken neyi kastettiniz mesela?
mesela parklarımız olsun, kaldırımlarımız olsun, karayollarımız olsun. Güzel yani, memnunuz yani.
Peki, teşekkürler.
Memnunuz, evet.
En çok hangi çalışmasını beğendiniz?
Bence sahil yollarının güzelleşmesi, parkların olması özellikle.
Mersin'e en çok hangi çalışması sizce katkı sağladı peki?
Bence yani sahil yolları bence düzelttiği için parkları, yani Atatürk parkları falan o yönden güzel yani, bu kadar böyle güzel değildi.
Şu anda memnunuz.
Peki, teşekkür.
Şu anda çalışıyor.
En çok hangi çalışmasından memnun kaldınız?
Caddeleri, her yeri güzel yapıyor yani, yolları. Şu anda iyidir yani.
Merhaba beyefendi. Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Çok memnunuz kendisinden. Burhanettin Kocamaz iyi ki geldi. Allah kendisinden razı olsun. Tulumba Müftü Köprüsü vardı bildiğiniz gibi. Onun üzerine bir çalışma yaptılar. Şu anda battı çıktı köprüsünü inşa ettiler. Trafik çok güzel bir şekilde rahatladı. Bunun memnuniyetini gerek biz olsun gerek trafikte arabası olan tüm insanlar rahatladı. Allah kendisinden razı olsun. Yeni projesiyle yeni otogarımızı açtı. Yeni otogarımız da çok güzel oldu. En azından Antalya olmak üzere Akdeniz bölgesi çok rahatladı. Çok güzel oldu. Burhanettin Kocamaz'dan Allah razı olsun. Şu anda çalışmalarından çok memnunuz. İlerleyen çalışmalarını da her zaman bekliyoruz. Allah kendisinden her zaman razı olsun.
Tabii ki memnunuz. Büyük bir değişiklik oldu.
Bilhassa Müftü Deresi'ndeki o köprünün kaldırılması Mersin için güzel bir şey yani. Trafik bakımından daha evvelki yapılan kazalar, köprüden uçmalar bilmem neler. İnşallah o son buldu. O çok güzel. Fakat şimdi orada böyle bir işlem yapıldı. Battı çıktı bir köprü. Bunun devamı Carrefour yolu üzerindekini ben ve mesela bir toplumda oturduğumuz zaman arkadaşlar beğenmiyoruz yani oraya yapılan bir battı çıktıyı beğenmiyoruz.
Merhaba hanımefendi, Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Evet, memnunum.
En çok hangi çalışması sizi memnun etti?
Her şeyi güzel yapıyor. Parkları, yolları, kaldırımları. Güzel yani çalışmaları.
Evet, gayet memnunuz. Belediye başkanımızdan da yaptığı hizmetlerden de gayet memnunuz.
En çok hangi çalışması sizi memnun etti?
Battı çıktıdan.
Battı çıktıdan. Peki çok teşekkür ederiz. Hanımefendi, Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Aslında şöyle söyleyeyim, memnunuz ama çok uzun süreli oluyor. Hani 3 ay, 5 ay artık 10 ay toz toprak yol yapım bıkıyoruz.
Peki bunlar dışında genel olarak sizi hangi çalışması en çok memnun etti?
Geçit köprü yapıldı ya Pozcu'da. O beni memnun etti. Bunun dışında başka bir şey yok.
Peki teşekkür ederim.
Hayır değilim.
Neden?
Çünkü yollar çok bozuk.
Yollar çok bozuk derken ya hangi yollar mesela?
Akbelen genelde.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
Hangi çalışmalarını daha çok beğendiniz?
Ya mesela Tarsus altyapıyı çok güzelleştirmişti. Umarım burayı da aynı şekilde yapar ve inşallah yapacağından da eminim.
Peki altyapı dışında yapmış olduğu çalışmalardan en çok hangisini beğendiniz?
Ya şu anda aklıma gelmiyor ama birçok çalışması var.